Herkese tekrardan selam. Arkadaşlar bu videoyu çekmek için o kadar uzun zamandır bekliyorum ki bugün nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Prom elbisesi denemeye gidiyoruz. Yine tabii ki size elbisemi sürpriz yapacağım. Göstermeyeceğim ama çok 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 heyecanlıyım. Yaklaşık bir on beş yirmi dakikaya evden çıkacağım. Anneme doğru gideceğim. Ve işte annemle mağazalara bakmaya başlayacağız.
Forget about it. Watch as the breeze burns golden smoke that you stole.
Şimdi bu birinci. Crocs'larıma bakmayın. Şöyle.
Ben acayip beğendim yalnız bunu. Renk de çok güzel oldu. Sarışına çok yakıştı kırmızı.
Ben kırmızı diye düşünüyordum. Ya kırmızı ya yeşil gibi düşünüyordum. Ya bilmiyorum. Şimdi bir tane daha deneyeceğim. Son. Bu arada iki dakika sonra kapanıyor burası.
Hemen onu.
Ay arkadaşlar ben gerçekten bilmiyorum. Ama bunun V yakası çok güzel. Bakın. Arkadaşlar. Bu da hiç fena değil. Crocs'larım. Ama ben galiba daha böyle uzun elbise istiyorum. Yani bu da tabii ki şey ama
Kırmızı daha mı iyi durdu sanki Ece?
bence de daha rengi hoş. Ama bunu da çok beğendim.
Feels like it's my fortune that you're folding. I'm swimming with the sharks. I'm swimming with the sharks.
You're good.
<laughs> Thanks. No, I do not like it.
I think
Arkadaşlar bu o kadar çirkin ki <laughs> şurada şey var makyaj şeyi. Arkadaşlar bu o kadar çirkin ki ıy, kendimi o kadar çirkin hissettim ki. Şuna bakın. Neyse, video konusu olsun. Böyle. <laughs> Evet arkadaşlar, benden hiç beklemeyeceğiniz bir şey. Şey, çantamı uydurmaya <laughs> çalıştım. Şey oldum, trafik lambası oldum. Trafik ışığı. Yani hiç alacağım bir tarz elbise değil. Bu arada ben şeyi de hiç sevmiyorum. Tek kolu da hiç sevmiyorum ama böyle durdu. Arkadaşlar gerçekten hiç böyle beklemiyorduk bu elbiseleri. Asolist gibi oldum yemin ediyorum. Iy çok çirkin, bir de çok kilolu gösterdi beni. Şuna bak. Arkası da böyle. Iy çok kötü. Ay daha da nefret ettim. Arkadaşlar bütün denediğim elbiseler mi çok kötü olur ya. Kafayı yiyeceğim, hiçbir şey bulamıyorum. Neyse bu da böyle bir şey. İki yandan açık. Ay çok kötü. <laughs> Arkadaşlar bir de böyle bir şeyimiz var. Bence bu. Bu ya bu çok güzel de bunu ben öylesine denedim yani şeydi. Güzel bulduğum için denedim. Güzel bu da ama prom değil. Başka bir günden herkese tekrardan selam. Arkadaşlar prom elbisesi alışverişine devam ediyoruz. Tabii ki videomuz o kadar kısa olmayacaktı. Hani o ilk bölümlerde gördüğünüz kadar kısa olmayacaktı. Prom elbisesi bakmaya devam ediyoruz. Bakalım bugün neler bulacağız. O zaman hadi hemen gidelim.
Evet arkadaşlar, arabaya bindim. Siz de gördünüz zaten. Sizi şuraya koymak istiyorum bir saniye. Durmayacaksınız biliyorum. Tamam, buraya koyalım o zaman. Şimdi oy bu ne? Bu ne? Tam böyle konuşacağım. Bu videoyu paylaşmak için sabırsızlanıyorum bu arada. Gerçekten sabırsızlanıyorum. Ve yine tabii ki elbisemi sonradan göstereceğim sizlere, hangi elbiseyi aldığımı, hangisini şey yaptığımı. Şimdi birazcık acıktım. O yüzden bu barı yiyeceğim giderken. O zaman hadi gidelim. Arkadaşlarım geldik. Bu arada bakın çok tatlı bir şey oldu. Ay şarkı var, durun. Durun anlatacağım. Şimdi benim içeride tanışmadığım daha şeyler vardı işte. Müşteriler, aman ne müşterisi. Çalışanlar vardı. İçeriye bir girdim. Hepsi şey böyle. Oha ne kadar güzelsin oldular. Ben böyleyim. Çok teşekkür ederim. Yani ne diyeceğimi bilemedim. Neyse çok tatlılardı. Bunu söylemek istedim size de. O zaman e, yine birinci gittiğimiz yere tekrar gideceğiz. Çünkü annem dedi ki farklı şeyler Ece gelmiş dedi. Bakalım. Bu sefer inşallah
Ececiğim bu da bir dakika. Bir saniye.
Bu sefer inşallah kalsın.
Bek video açık kalsın. Aysun ablandan sana hediye. Aç bakalım.
Bakayım. Çek beni.
Evet.
Hediye almayı çok seviyorum. <laughs> Ya çok tatlı. Bakın. Ay durun gösteremedim.
Çok tatlı. Bak tok tokası da var Ece orada.
Ya arkadaşlar Clemson'a gidiyorum ben. Buradan da hepsine cevaplamış olayım soruların. Clemson. Cle- o yüzden Clemson yastığı.
Bu da futbol takımının adı Tigers, Clemson Tigers.
Bunu direkt dorm, yani şey üniversite odama koyacağım. Çok tatlı.
Evet.
Ay çok beğendim.
Çok güzel değil mi? Ben de çok beğendim, bayıldım.
Silver coin, you hold me, turn me over. I never expect to.
Şunlar senin istediklerin zaten değil mi?
Çalmayın. Çalmayın şarkıyı.
Şöyle yani daha şey olsa.
Evet, daha şu şu şeyi.
Evet.
Bu tarz olanı.
Tarzımız bu.
Versiyon ne?
Ece şunlar
Versiyones. Bakayım.
ama strapless değil.
Yok ben ben evet ben galiba strapless istiyorum ya. Ben galiba strapless istiyorum.
Strapless.
Kestirelim.
Ee, yok kestiririz de güzel olmaz o yani şeye göre yapıldığı için.
Yok burada hiçbir şey.
Yok tamam bu da
Oluyor ama. Arkadaşlar bunu eh beğendim. Bu arada topuklu ayakkabılar var. Çaktırmayın. Ee, bunu eh beğendim ama arkası böyle, arkası bayağı güzel.
Yalnız çok güzel durdu biliyor musun Ece?
Arkası da bayağı güzel. Şöyle. Galiba ben kırmızıdan yanayım. Yani herhangi bir kırmızıdan yanayım. Göreceğiz bakalım. Arkadaşlar o kadar fazla deneyeceğim şeyim var ki.
Hiç fena değil. Nasıl görünüyor? Kötü mü?
Ya ben bunu çok beğendim. Acayip güzel duruyor Ece. Çok iyi. Biraz daha geri git. Şimdi yürü. Of, çok güzel. Harika oldu bence.
Ben bunu çok beğendim.
Ben de bayıldım.
Hiç rengini bu kadar beğeneceğimi düşünmemiştim bu arada. Arkadaşlar bu ne? Bunu bana açıklar mısınız? Kamerada daha güzel çıkıyor inanın. Yani aslında hayır ne kamerada yani aynı kamerada gördüğünüzle şey aynı şu anda. Benim gördüğüm aynı.
Arkası böyle. Çok detayı yok ama.
Şahane.
Zincirleri de şöyle göstereyim. Bakın böyle. O detayını da sevdim bayağı. Bu ben buna bayıldım. Ay ben nasıl seçeceğim? Ama galiba bilmiyorum.
Kırmızı mı istiyorsun?
Galiba kırmızı istiyorum. Ay çok güzel.
Çok güzel Ece.
Ay çok güzel. Ay. Ay bu da çok güzelmiş.
Çok güzel bu da. Bir şey değil mi? Bunun rengi de çok
Annem kendini kilitledi. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu. Durun gösteremiyorum ama böyle burasında bir korse var. Ben bunu... Aa ben şok. Ben...
çok güzel.
Arkası
Uzunluğu da çok güzel eteğinin.
Evet. Yani tam bu kadar bir topuklu giyebilirim. Hii. Ay ben bunu da çok beğendim.
gibi.
Arkadaşlar bunu da denedim. Kötü değil. Evet hani hiç kötü değil ama... Ay.
Arkasını da göster. Çok güzel arkası.
Arkası da bayağı güzel.
Arkasını göstereyim. Şöyle.
Sizin, siz de fikir edinin ama ya hayır tamam hiç kötü değil. Denediğim elbiselerin hiçbiri kötü olmadı ama bu ben değil bu arada. Hani ben değil. Ama güzel. Ama güzel. Ya ben bunu da çok beğendim. Ama bu promluk mu bilemedim. Bunu da çok beğendim. Durun saçlarımı bir çekeyim. Aa bu da çok tatlıymış ha.
Çok güzel.
Böyle fırfırı var önde. Böyle.
Arkası da şöyle şeyli.
Ee, aksesuar e, belki birazcık abartı takılabilir Ece. Çok güzel. Ee, bunun yırtmacı sanki daha gizli olduğu için arada çıkıyor, böyle güzel duruyor.
Arkadaşlar.
Çok güzel bu.
Arkadaşlar bu da çok güzel.
Annem beni o sırada fotoğraf çekiyor, ben video çekiyorum. Bu da bayağı güzel. Arkadaşlar bu çok güzel. Bunu ben çok beğendim. Bakar mısınız? Hem de tam istediğim gibi yırtmacı falan da var. Bunu ben bayağı beğendim. Böyle arkası da çok güzel. Bakın şöyle yırtmacını göstereyim. Biraz yürüyeyim. Şöyle noktalı noktalı. Bunu ben bayağı beğendim. Yok. Çok büyük bir de. Beğenmedim.
Hı hı.
Şu an ne kadar garip durduğuma bakmayın. Bu videoyu hemen bitirip artık YouTube'a atmak istiyorum. Umarım çok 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 severek izlemişsinizdir. Ve hangisini aldığımı lütfen aşağı yorumlara bırakmayı unutmayın. Çünkü ben hani elbisemi evet aldım. Bakalım hangisini seçmişim. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kocaman öptüm. Bay bay.